Bir sabah uyanıyoruz ve haberlerde flash gelişme. Türkiye artık Avrupa Birliği'nin tam üyesi. Şaka bir yana hepimiz bir Türk vatandaşı olarak acaba Avrupa Birliği'ne girseydik ne olurdu, neler değişirdi, ekonomi iyi mi olurdu, teknoloji fiyatları düşer miydi? Bugün bu videoda paralel evrende Türkiye Avrupa Birliği'ne girseydi ne olurdu, bunu inceleyeceğiz.
Ayrıca arkadaşlar, videoyu izleyenlerin %99'u abone olmadan çıkıp gidiyor. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, videoya başlıyoruz.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak ki?
Öncelikle işin ekonomik boyutunu ele alalım. Türkiye AB'ye katıldığında en büyük değişikliklerden biri AB fonları ve yatırımları olurdu. Bunu Polonya ve Macaristan gibi ülkelerden biliyoruz. Bu ülkeler AB'ye girdikten sonra milyarlarca euro fon aldılar. Örneğin Polonya, altyapı, eğitim ve sanayiye dev yatırımlar yaparak büyük bir kalkınma yaşadı. Türkiye'de AB fonlarından ciddi miktarda destek alırdı. Bu paralarla yollar, köprüler, fabrikalar inşa edilir, eğitim ve sağlık sistemlerinde iyileşmeler olurdu. Yani büyük ihtimalle ekonomi ilk etapta olumlu bir etki görürdü diyebiliriz. Şimdi işin bir de Euro meselesi var. Türkiye AB'ye girerse Euro'ya geçer mi? İşte burada işler biraz karışıyor. Euro'ya geçmek ilk bakışta iyi bir fikir gibi görünebilir. Çünkü Euro dünyada güçlü ve istikrarlı bir para birimi. Ancak Yunanistan'ın da yaşadığı kriz ortada. Euro'ya geçtiğimizde fiyatlar da Euro cinsinden belirleniyor. Yani maaşlar artarken aynı zamanda market fiyatları da uçuyor. Eğer Türkiye Euro'ya geçerse bir ekmeğin fiyatı 20 lira değil belki 1-2 Euro olurdu. Ama maaşlarımız da buna uygun şekilde artar mıydı? İşte bu tartışmalı bir konu. Bunun yanında ticaret tarafı da çok etkilenirdi. Şu an Türkiye Avrupa ile Gümrük Birliği içinde ama tam üye değiliz. Eğer AB'ye girersek ihracat yapan firmalar için işler daha da kolaylaşırdı. Özellikle tekstil, otomotiv ve tarım sektöründe büyük sıçrama yaşanırdı. Ama aynı zamanda Avrupa devleri de Türkiye pazarına daha fazla girerdi. Küçük işletmeler için rekabet çok daha zorlu hale gelebilirdi. Ve gelelim konut fiyatlarına. Avrupa'da bir ülke AB'ye girince genellikle yabancı yatırımcılar o ülkedeki emlak piyasasına büyük ilgi gösteriyor. Biz bu durumu Portekiz ve İspanya'da da gördük. Sonuç, ev fiyatları patladı. Türkiye'de de benzer bir durum olabilir. Özellikle turistik diyebileceğimiz İstanbul, Antalya, İzmir gibi şehirlerde ev almak şu an zor, daha da zorlaşabilirdi. Biraz da teknolojiden konuşalım. Peki bilgisayar parçaları ve telefon fiyatları ne olurdu? Şu an Türkiye'de iPhone, PlayStation ve RTX 4080 gibi ürünler %50'ye varan vergilerle satılıyor.
Ay ay.
Aynı ürünü Avrupa'da çok daha ucuza bulabiliyorsunuz. Peki Türkiye AB'ye girerse bu vergiler kalkar mı? Evet. Büyük ihtimalle kalkardı. Çünkü Avrupa Birliği'nde gümrük vergileri çok düşük. Örneğin şu an Almanya'da bir iPhone 15 Pro Max yaklaşık 1200 euro. Yani 43 bin lira civarında. Türkiye'de ise aynı telefon 100 bin lira. Eğer Türkiye AB'ye girerse bu fiyat farkı ciddi oranda azalırdı. Azalırdı azalmasına, ancak Euro'ya geçersek işler biraz daha değişiyor. Çünkü Euro ile maaş alacağımız için fiyatlar bize yine pahalı gelebilir. Ama genel olarak teknoloji ürünleri daha erişilebilir hale gelirdi. İşin ekonomi ve teknoloji boyutundan sonra geleceğimiz ilk nokta seyahat. En çok merak edilen konuya gelelim. Vizesiz Avrupa hayali. Türkiye Avrupa Birliği'ne girerse Schengen bölgesine de dahil olur muydu? Bu kesin değil ama büyük ihtimalle olurduk. Yani artık Avrupa'ya giderken vize almak zorunda kalmazdık. Almanya, Fransa, İtalya gibi ülkeler elimizi kolumuzu sallayarak gezebileceğimiz yerler olurdu. Bir de Türkiye'nin Avrupa Parlamentosu'ndaki gücü var. Türkiye Avrupa Birliği'ne girerse Avrupa'nın en kalabalık ikinci ülkesi olacağı için Avrupa Parlamentosu'nda Almanya'dan sonra en fazla sandalye Türkiye'ye ait olacaktı. Bu da Avrupa siyasetinde Türkiye'nin söz sahibi olmasını sağlayabilirdi. Gelelim biraz da işin kültürel ve eğlence kısmına. Paris sokaklarında gezerken her köşe başında artık dönercileri görürdük. Eurovision'da Türkiye her yıl kazanabilirdi çünkü en kalabalık ülke biziz. Herkes bize oy veriyor. Sonuç olarak Türkiye AB'ye girmeli mi? Bizim açımızdan ve Avrupa Birliği açısından bu nasıl olurdu? Tabii ki tartışma konusu. Ekonomi düzelir miydi yoksa işler daha da mı karmaşık hale gelirdi? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın, tartışalım. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.